Geylani Külliyatı. Abdülkadir Geylani Hazretleri. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey evladım! Dünyanın fani olduğunu, bir gün yok olacağını, öldürücü ve aldatıcı olduğunu gördün. Çabucak yok olduğu için ona gönül vermekten uzak durdum. Ahirete de bir anlığına değer verdim. Sonra üzerinde düşündüm ve onun da eksik olduğunu, yani sonradan olduğunu ve üzerinde ortaklık bulunduğunu anladım. Ve Allah'ın orada nefislerin arzuladığı ve gözlerin görmekten haz aldığı şeyleri hazırladığını gördüm. Bu Allah'ın orada nefislerin arzuladığı ve gözlerin haz duyduğu şeyler vardır buyruğudur. İyi de kalbin arzusu nerede dedim ve ahiretin efendisine, yaratıcısına ve yoktan var edenine yöneldim. Kul Allah'tan korktuğu zaman Allah ona bilgi verip onu cahillikten kurtarır. Uzakken onu kendine yaklaştırır. Suskunken onu zatıyla konuşturur. Yalnızken onun yalnızlığını giderir. Karanlıktan aydınlığa çıkarır. Ey nefis, ey heva, ey tamahkarlık, ey irade! Benden tevhid, zühd ve Allah'a yakınlık istiyorsanız, işin insanların eliyle olduğu düşüncesinden kurtulmak istiyorsanız, iyi bilin ki ben bunu size sağlayabilirim ve siz hakkı görmeden önce sizden bir lokma dahi almam. Aksi halde yemek yemeyeceğime ve hiçbir şey içmeyeceğime yemin ederim. Ben öldüğüm zaman kendi sırrımla beraber Rabbime uçar giderim. Peygamberimizin getirdiği dinin duvarları yıkıldı. Beni yapacak yok mu diye imdad ediyor. Nehir yatağının suyu kurudu. Rabbe ibadet edilmez oldu. İbadet edenler de gösteriş ve münafıklık içinde. Duvarları yeniden ayağa kaldırmaya, nehir yatağının suyunu artırmaya ve iki yüzlü olanların kökünü kazımaya kim yardım eder? Ben bilerek konuşuyorum. Bizim bunu açıklamamız ve kimseye ifşa edilmemiş bir mülkü ortaya dökmemiz mümkün değil. Tur azdır. Şeytan onu görmez ki engellesin. Sultan görmez ki ezip yok etsin.
Allah, Tur Dağı'na Habibi ve Kelimi olan bir peygamberle üzerinde münacaat ettiği ve orada ona tecelli ettiği için yemin etmiştir. Kalp Allah'ı tanıyınca Allah'ı hatta bütün insanlar, cinler ve melekleri içine alacak kadar büyür ve artık onu engelleyecek ve bakacağı başka bir şey kalmayınca Allah'a yaklaşır. Musa'nın asasını duymadın mı? O kadar ipi ve değneği nasıl tuttu da bünyesinde hiçbir değişiklik olmadı? Hasan-ı Basri radıyallahu an, alim, zühd sahibi olmazsa çağdaşları için bir ceza olur demiştir. Neden onların cezası olur? Çünkü o alim ihlassızca konuşur ve bildiğini uygulamaz. Dolayısıyla onun sözleri kalplere etki etmez, yerleşmez. Onlar da dinlerler ama dinlediklerini uygulamazlar. Kalp sağlam olup ilim nuruyla aydınlanınca, ateş nura baskın gelince, müminin nurunu söndürdüğü gibi onun kalbinin nuru da insanların günahlarının ateşini söndürür. Zaviye, nefse, arzularına ve insanlara muhalefet edip gerçek yoldaşı bulmak ve sonra oturmaktır denildi. Halvet, ahiret yoludur. Nefis de, heva da bu yolda yoldaş olmaz. Dolayısıyla onun peşine takılan yoldan çıkar. Şeytan bir düşmandır. Arkadaşlık edilmek için uygun değildir. Arzular birer afettir. Sen yolda ilerlerken kalp gözünü köreltir, insanlar yol kesicilerdir. Hevanı halvete gireceğin yerin kapısında bırak ve oraya yalnızca kendisine yaklaşmak istediğinle Allah'la beraber gir. Havariler Hazreti İsa'ya, bize en büyük ilmi öğret dedi. O da Allah'tan korkmak, Allah'ın kazasına rıza göstermek ve Allah için sevmektir dedi. Sen zındıksın. Yalnızken Allah'a karşı günaha giriyor, insanların içindeyken kendini abid ve zahit gösteriyorsun. Sen sonunun ne olacağını kesin biliyor musun? Yazık sana. Allah'ın yanındaki bize ait olan kısmetler şuna benzer. Horasan'da yaşayan bir kimsenin Irak'taki mal sahibi bir yakını ölse ve başka bir mirasçı olmasa sahip olduğu mal Horasan'daki yakını bilmese bile ona ulaşmaz mı?
Siz sıradan kullarsınız. Yiyecek, içecek ve giyecek gibi alelade şeylerden söz etmek size yakışır. Fakat hal bize galip gelir ve biz bunlardan başka şeyler konuşuruz. Kalp nefsin mandiliğini yok sayar ki onun yoluyla Allah'a geri dönebilirsin. Kalbine bir kimsenin sevgisi ve başka birinin öfkesi düştüğü zaman ne yaparsın? Sen tabiatın gereği seviyor ve tabiatın gereği kin besliyorsun. Bunun hiçbir değeri yoktur. Bütün hareketlerini kitap ve sünnet terazisine vur. Onlara uygunsa devam et, yoksa yolundan geri dön. Biri yaptığın davranışın doğru olduğuna fetva verirse kalbine danış. Kalp, kitap ve sünnete göre hareket ederse Allah'a yaklaşır. Yaklaşınca bilir, bilince yararına ve zararına olan şeyleri görür. Neyin hak, neyin batıl olduğunu, neyin şeytana, neyin Rahman'a ait olduğunu anlar. Rabbine yaklaştığını, Rabbinin de kendine yaklaştığını fark eder. Rahmet sahibi olan Allah'la birlikte daima bir sevinç içinde olur. Hükümdarın bayi olur. Ondan satın alıp insanlara dağıtım yapar. Oraya girdiğin zaman sahip olduğun bilgileri üzerinden çıkart ve içeri çırılçıplak gir. Zühdünü, veranı ve sahip olduğun halleri de bir yana koy. Çünkü içeriye giyinik olarak girersen ola ki giymiş olduğun şeyler beni senden perdeleyebilir. Bunları üzerinden çıkart da içeriye öyle gir. Oradakini al, oradaki senden kaçmayacaktır. Mürşitlerden birinin yanına girdim, hatıralar, kalbe gelen düşünceler üzerine konuşuyordu. Üzerinde bulunduğum şu hale ermek ister misin diye sordu. Evet dedim. Ben dehir orucu tutarım, her gün oruç tutarım ve orucumu seher vaktinde açarım. Bu yörenin yiyecekleri saf helal değildir. Bu sebeple onlardan uzak dur dedi. Seri-i Sakati, Cüneyd-i Bağdadi insanlara sohbet etmeye teşvik ederdi. Sonra bunu ona rüyada Peygamberimiz emretti de öyle sohbet etmeye başladı. Seri-i Sakati onunla karşılaşınca ona, Peygamberden emir alıncaya kadar bizim sözümüzü kabul etmedin dedi. Çömlek karası gibi işin olduğu halde insanlara sohbet edebiliyorsun. Benim ne yeryüzünde, ne gökyüzünde, ne dünyada, ne ahirette haktan başka çekindiğim, kendinden bir şeyler beklediğim hiç kimse yoktur.
Allah'ın salih kullarından birine Rabbini görür müsün demişler. O da şayet onu görmesem bulunduğum yer paramparça olurdu demiş. Peki onu nasıl görürsün diye sorulmuş. O da Allah gözümü yumdurur. O da Rabbini görür. Aynen Allah'ın cennette dediği şekilde zatını göstereceği gibi görür. Kalbini, sıfatlarını, iyiliğini ve korumasını görür demiş. Ebul Kasım Cüneyt el-Bağdadi, benden bana ne derdi. Sufi, varlığından kurtulmuş olan kimsedir. Onun kalbi kendisiyle Rabbi arasında aracı olur. Kişi, peygamberini rüyasında görünceye ve peygamberi kendisine bazı şeyleri emredip bazı şeyleri yasaklayıncaya kadar peygamberleriyle el ele, kalbi yücelip sırrı hükümdarın kapısında duruncaya kadar sufi olamaz. Hazreti Adem'in ilk konuştuğu dil Süryanice'ydi. İnsanlar da kıyamet gününde Süryanice ile hesap verecektir. Cennete girdikten sonra Hazreti Muhammed'in dili olan Arapça ile konuşmaya başlayacaktır. Sufilerden biri şöyle demiştir. Kul Allah'a boyun eğince Allah ona mağfiretini verir. Sonra günaha girerse mağfiretini ondan almaz ve kıyamet gününde o bilgiyi ona karşı delil olarak kullanır. Melek ilhamı gelip müminin kalbine düşer ve orada durur. Ona sen kimsin, nereden geldin diye sorar. O da ben senin Allah tarafından gönderilmiş peygamberlik nasibinim. Ben haktanım, ben sevgilidenim, ben gözeticilerdenim der. Bu ilham onun içini ve kulağını doldurur. Gözü onu görür. Artık o halveti sever, vatanından ayrılır. Sonra ona başka bir buyruk gelir ve onu biraz daraltır. Bu hal sessizlik hali gelinceye kadar sürer. Sessizlik hali geldikten sonra konuşma süreklilik kazanır. Onun sanki yanında biri varmış da onu dinliyormuş gibi birine kulak verdiğini görürsün. Ben sana önce dünyadan sonra ahiretten vazgeçmeni istiyorum. Sonra Allah'tan ne istersen iste. Dünyaya öyle ilgisiz kal ki Allah sana verince almaz olasın. Allah Hazreti İsa'ya, "Ey İsa, beni kaybetmekten sakın" diye vahyetti. Bunun üzerine Hazreti İsa, "Ey Rabbim, bana bir şey tavsiye et" dedi. Allah, sana kendimi tavsiye ediyorum dedi. Hazreti İsa yine, bana bir şey tavsiye et dedi. Allahu Teala, sana kendimi tavsiye ediyorum dedi. Aynı sözü 4 kez tekrarladı ve hepsinde Allah, sana kendimi tavsiye ediyorum cevabını verdi. Sonra şöyle devam etti.
Varlık yumurtadan çatlayıp dinin kanadı seni kucaklayıncaya dek konuşman uygun olmaz. İşte o zaman çığlıklar sana etki yapabilir ve sen fazilet tohumlarını toplarsın ve bundan etkilenirsin. Allah'ın bu sözüyle anlatmak istediği şey, kişiyi Allah'a çeken bir cezbe olmadıkça ve kendinde insanlara konuşma yetisi bulunmadıkça, insanlara konuşma yapmayı ve onları Allah'a davet etmeyi bırakmasıdır. Bu zahir hükümleri uygulayarak pekiştirin. Sonra bakın bakalım Allah'a yakınlığın ve onunla sırdaş olmanın güzelliğinden neler göreceksiniz. İnsanların geneli yemeğe çok düşkündür. Ben konuşuyorum ama sen de yer ve gökte bence yok hükmündesiniz. Bana Allah'tan başka zarar ve yarar verecek kimse yoktur. Mürit, Allah'ın yakınlığını ve lütfunu sezmeden önce onu kul olmaya, namaz kılmaya ve oruç tutmaya alıştır demektir. Çünkü Allah onu kendine yaklaştırıp lütfuyla muamele edince mürşit şirkin ve Allah'ın muradının ne demek olduğunu bilmeden ilim öğrenmeyi bırakır. Sen o yolu istersin, biz de seni kendi haline bırakırız. Ondan her biri bir iş ile meşgul olmuştur. Biri makamının kölesi olmuştur, biri parasının, biri sultanının. Diğeri de nefsinin ve elbisesinin kölesi. Her birisinin bir meşguliyeti var. Kimi oruç tutmakta, kimi namaz kılmakla, kimi duyduğu sözleri nakletmekte, kimi insanlardan korkmakla, kimi de cennet arzusuyla meşgul. Gönlünü Allah'a adamış ve Allah'ın yanında olan, Allah'a bağlı ve insanlardan büsbütün yüz çevirmiş olan biri kalkmış ve Allah'ın dinine destek olmak için uğraş veriyor. Yeryüzünü araştırın, bu kimseyi bulursanız onun eteğine yapışın. Mümin sevincini yüzünde, üzüntüsünü kalbinde taşır. Sonra iş tersine döner de üzüntüsü yüzüne, sevinci kalbine akseder. Yüzünü üzgün gösterir ki insanları terbiye edebilsin. Sevinç ise onun hem yüzünde hem kalbindedir. Allah'ın kaza ve kaderine güler, onlarla sevinir. Dünya müminin zindanıdır. Mümin olarak kaldığı sürece onunla arkadaşlığa devam eder. Takvası süreklilik kazanınca zindanında içinde bulunduğu darlıktan kurtarır. Her kim Allah'tan korkarsa Allah ona bir çıkış yolu gösterir ve onu hiç ummadığı yerden rızıklandırır.
Varlık yumurtası çatlar, hikmet tohumlarını bulur. Allah'a yakınlık kanadı onu kucaklayıp bağrına basar. Ziyafet tabaklarının ve sofrasının sahibi olur. Ey ahmak! Bir şimşek gibi çakıp kayboluveriyorsun. Öyle bir malın var ki geldiği gibi gidiyor, sonra ele muhtaç oluyorsun. 1000 kere yok olup ölüyorsun. Sonunda gecenin ve gündüzün geldiği gibi duraklıyorsun. Devam ediyorsun, hiç değişmiyorsun. Dilek diliyorsun ve sadece bu yeryüzünün değil 7 kat yerin kazığıyken gölgenle yetinir duruma düşüyorsun. İddiada bulunma. Bir sinek ısırsa kıyameti koparıveriyorsun. Akşam yemeğinden bir lokma eksik olsa kıyameti koparıyorsun. Hali bırak da içine girsin ve kalbinle evlensin de senin uçan sır merdiveninin üzerinde duran bir doğuya, bir batıya, bir karaya, bir denize yönelen kuş yavruların olsun. Sen uyuyorsun. Peygamberimiz insanlar uykudadır, öldükleri zaman uyanacaktır buyuruyor. Öldükten sonra uyanan kimse ne kötü bir kimsedir. Fakirin kanaat kisvesi altına, iffet kisvesi de üstüne giymesi gerekir ki Allah'a ulaşabilsin ve doğruluk ayağıyla Hakk'ın kapısını arayarak, dünya ve ahiretten kaçarak, insanlardan ve varlık adına ne varsa her şeyden kaçarak yürüyebilsin. Hakk'ın yardımı, rahmeti, şefkati, cezbeleri, bakışı, övünmesi, peygamber ruhlarının kervanı ve melekler onu karşılasın. Melekler ve peygamberlerin ruhları onu yanlarına alıp Hakk'ın huzuruna götürsün. Ey ölü kalpliler! Cenneti istemeniz sizi haktan alıkoydu. Vazgeçin, dönün bu yoldan, dönün. Kendine ulaşamayacak hedefler koyma, tuli emelden uzak dur ki kalbin yakınlaşmış olsun ve sırrın durulup Hakka doğru yol alsın. Kötü geçmişini okuyacak ve geçmiş dönemlerde yaptığın her şeyi satır satır, kelime kelime, harf harf öğreneceksin ve sonunun nereye varacağını anlayacaksın. Korku seni Allah'a çektikçe Allah'ın sana yaklaştığını göreceksin. İşte o zaman içinde bulunduğun durumda sebat et. Ömrün kısa olmuş, uzun olmuş, kıyamet kopmuş, kopmamış, insanlar seni sevmiş, sevmemiş, sana vermiş veya seni yoksun bırakmış, hiç aldırış etme.
Ey evladım! Şu açık kapıdan içeri gir. İki kapı vardır. Biri açık, diğeri kapalı. Gel şu açık kapıdan içeri gir. Sünnete uy ve peygamberinin dinini canlandırmak için sebepleri ara. Sonra peygamberine uyarak sebeplerin yaratıcısına doğru yol al. Onun sünneti çalışmak, hali ise tevekkül etmekti. Sonra kendi varlığından büsbütün vazgeçebilirsen vazgeç. Ne sebeplere ne de hale güven. Bütün varlığını Allah'a bırak. O sana yeter, seni yüceltir, zatına yaklaştırır. Sonra da sana hiç ummadığın şeyleri verir. Allah bilir, sizse bilemezsiniz. Dalgaları onun kaderine bırak. İşte o zaman nereye düşersen seni bir bulan çıkar. Nereye yönelsen Allah'a yönelmiş olursun. Onun yakınlığını, sıcaklığını, rahmetini görürsün. Zengin yemeği tabaklar içinde kendisine getirilen köre benzer. Köre yiyecek gelir ama o yiyeceğin nereden geldiğini bilemez. Sonra yemeğin kaynağını öğrenince o tarafa yönelir ve diğer bütün yönleri kapatır. Bu kul da böyledir. Kolaylaştıranın ve bahşedenin Allah olduğunu anlayınca kalbini Allah'a bağlar. Sen nefsine mi aşık oldun? Onun sana düşman olduğunu ve seni öldürmek istediğini bilsen ona karşı gelir, gerçekten fazla yiyecek ve içeceği ona vermezdin. Yaşamını sürdürecek kadar yiyecek ve içecekse onun hakkıdır. Senin bir köşeye çekilmen uygun değil. Sana bir yakışan çarşılarda dolaşmaktır. Senin Allah'ın sırlarından haberdar olman da uygun değil. Çünkü Allah'ın sırlarından haberdar olan dilsiz olur. Sırrına sahip olmayan kimse insanların içinden çıkıp yalnız kalsın. Mağaralara, deniz kıyılarına, çöllere, ıssız yerlere sığınsın. Yazıklar olsun sana. Dünyayı ve ahireti istiyor, sonra da tutup sevgiden söz ediyorsun, öyle mi? Ey ahmak! Sen onu sevdiğini iddia ediyorsun, sonra sana gelecek zararı önlemesini, yararına olan şeyleri de sana yönlendirmesini mi istiyorsun? Çek git, sen Allah dostlarından değilsin. Sen insanların nefsinin, arzu ve hevanın kölesisin. Bizde mahkemeler vardır. Bizim içimizde sarraflar ve nakitler, yani paranın piyasa değerini bilenler vardır. Ey kuru iddia sahibi, bu nedir? Sözünü yakışıksız yerlerde söylüyorsun. Duanın bir yeri ve zamanı vardır. Konuşmanın bir ortamı, susmanın başka bir ortamı vardır. Bakmanın uygun bir zamanı, göz yummanın başka bir zamanı vardır.
Bildiğiyle amel eden nerede? Söyleyin de onunla arkadaş edelim. Sıddıklar bütün zamanlarını Allah'a kullukla geçirir. Onların her zaman kulluk etmeleri vaciptir. Böylece nimet verene şükretmiş olur. Nimetlere kulluk ve şükürle karşılık verir. Ey Allah'ım! Bizi sıddıklardan eyle.